Alo abi, ne yaptınız? Halledebildiniz mi?
Oğlum tuzak!
Abi. Sofi bir şey söyle Sofi. Abi bir şey söyle abi. Sofi. Ali abi.
Buradayım, buradayım, gelin.
Bir şey yok, bir şey yok tamam. Bir şey yok tamam. Bir şey yok. Bir şey yok.
Alın şunu.
Abi bu adam.
Ney bu adam, ney? Ağam mı oluyor, paşam mı oluyor, ney? Karga sık dedi, sıktık. Ama yani ıssız bir yere atmak için de sırtımda taşıyacak değilim herhalde, değil mi? Arabaya koyun, bir yerden salarız. Bu ormanda kurttan kuştan başka kimse bulamaz onu. Haydi.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Ne oldu oğlum?
Abi. Abi sen burada kal. Çağır, kimi çağırabiliyorsan çağır, tamam mı? Tek kalma, gözünü seveyim. Üstünde mi anahtar?
Üstünde de.
Tamam.
Oğlum nereye?
Abi buradasın, evdekiler sana emanet.
Abi.
Oğlum bu kasalar boş çıktı. Uyuşturucu falan yok. Operasyon patladı yani.
Bırak operasyonu. Sofi nerede?
O ayrıldı yanımızdan. Ne oldu ki?
Niye ayrıldı? Niye izin veriyorsunuz böyle bir şey?
Oğlum koskoca adam. Nasıl tutalım biz onu ya? Geçin emniyetin aracına dedi. Biz geçtik. Aldı Yaman'ın arabasını çekti gitti.
Bey vuruldu.
Ne?
Vuruldu.
Ne oldu ya?
Hemen Faruk Müdür'e haber verin. Sofi'yi bulmamız lazım.
Ne oldu? Sofi'yi vurmuşlar.
Buradan salın. Haydi.
Lan başlatma güvenlik duvarından. Hadi ver şu telefonun konumunu bana. Hadi.
Sonunda.
Bu yolu dümdüz gideceksin oğlum. Mobese kayıtları buranın sonu gibi.
Şey için mi müdürüm? Benim araba için mi?
Evet.
Sonrası yok mu?
Neyin sonrası?
İşte bu şey Mobese'nin yani müdürüm, hani oraya kadar gitti bu var, ondan sonra nereye gitmiş yani, o yok mu?
Bilmiyoruz oğlum, gidince göreceğiz ikimiz de işte.
Tamam oğlum, sorma, gidiyoruz tamam. Kusura bakmayın müdürüm.
Estağfurullah. Devran nasıl haberdar olmuş bu adamın vurulduğundan?
İşte aramış bu Sofi'yi, tek el silah sesi duymuş müdürüm. Sonra ulaşamamış, kesilmiş yani. O kadar öyle diyor yani.
Anlaşıldı. Hasan, evladım sana gönderdiğim konuma destek birim gönder. Neyle karşılaşacağımız belli değil.
Biz nasıl bıraktık abi ya? Tamam.